Şöyle e, yani baktığınızda e, daha namağlup gidiyoruz. E, Riga ile de bu oynayacağımız maç bizim için önemli. Özellikle gruptan birinci çıkmak istiyoruz. Yani başta teknik direktörümüz, ekibi, oyuncular gerçekten bu şu ana kadar çok iyi bir performans sergilediler. Amacımız buradan da e, puan almak, galip gelmek ve öyle dönmek. Şimdi tabii iki kulvar, işte yarın dediğiniz gibi Türkiye Kupası üç kulvar. Tabii üç kulvarda da e, hepsine yarışmak istiyoruz ama tabii e, süreç, zaman, e, özellikle maç sayısı, bunlar hepsi e, oyuncular için de, takım için de e, önemli bir trafik. E, bunları hocalar tabii en iyi şekilde atlatmaya çalışıyorlar. Ama inanıyorum ki biz ligde de Avrupa'da da gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Bu takım şampiyonluk yaşamış bir takım. Bu takım her sene e, ilk ikinin, üçün, dördün içinde olan bir takım. Dolayısıyla e, arkadaşlara da söylüyoruz, hep bizim Avrupa D N A'mızda var. E, inanıyorum ki burada da iyi bir neticeyle döneceğiz. Ve temin söylediğiniz gibi ligde de e, sonuna kadar zirveye tutunmaya ve yarışta kalmaya devam edeceğiz. Evet, Mesut kardeşimizi ben hastanede de ziyaret ettim. E, özellikle uzun zamandır kulüp doktoruyla şu anki ameliyat yapan kendi doktoru Azmi hocamız beraber yaptıkları toplantıda acilen bir e, ameliyat kararı aldılar. E, kendisini dün ziyaret ettiğimde gayet iyiydi. Bugün hastaneden ayrılacak ve eve geçecek. İnşallah inanıyorum ki en yakın zamanda, zannediyorum bir üç aylık nekaat döneminden sonra e, takıma gene dahil olacak. Şimdi tabii biliyorsunuz e, medyada çok şeyler konuşuluyor. E, bunlar hep olacak. E, ama biz Mesut'un geldiği günden beri takımda oynamak istediğini sahadaki antrenmanıyla, mücadelesiyle hocaya da bize de gösterdi. Dolayısıyla ama e, uzun süredir de bu bel sorun, belindeki sorunu yaşıyordu. E, bunu bir an evvel bitirip e, takıma gelmek istediğini ve devam etmek istediğini, bu yarışta olmak istediğini, Başakşehir'e katkı sağlamak istediğini söyledi. E, biz de bunu e, arzu ediyoruz, istiyoruz. Mesut Özil her yerde söylüyorum. Türkiye, Türk futbolunun gelmiş geçmiş en büyük kariyeridir. E, dolayısıyla kendisinin de e, özellikle gerek e, ligde gerek Avrupa'daki bu maçlarda takım arkadaşlarına en büyük desteği vereceğine tecrübesiyle inanıyorum.
Biraz gel o zaman.
Sevgili izleyiciler, Medipol Başakşehir şu an Riga'da otele geldi. Hemen su banyosu yapmak istemiş.
Mesut Özil Yarın maç günü Letonya'ya gelecek ama şu an kafileyle birlikte Emre Belözoğlu takımla birlikte hemen dolayı eğer bu gece durumu biraz iyileşecekse, kontrol edilecekse yarın ihtimal az da olsa yarın eğer doktorlar onay verirse yarın gelip akşam maçta takım başında olacak Emre Belözoğlu. Evet, şu an Medipol Başakşehir kafilesi Mesut Özil daha önce ameliyat olmuştu belinden, forma yemeyecek yine duvar gibi sakatlığı var. Medipol Başakşehir'de duvar takımla birlikte kafilede, kafilede yer almıyor. Medipol Başakşehir grubunda lider.